Efendim Esentepe'deyiz. Hakikaten esiyor. Değerli izleyicilerimiz, Karatay Esentepe'de Timur'umun evindeyiz, çardağındayız, mahallesindeyiz. Şimdi onunla tanışacağız. Bu isim özel bir isim gerçekten. Yani buranın, yani bu görüntünün devamını izlediğinizde, bu muhabbetin devamını dinlediğinizde siz de bana hak vereceksiniz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şükür kavuşturana.
Eyvallah abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Timur'um nasılsın?
Elhamdülillah abi, çok şükür. İyiyim. Sizleri gördüm daha iyi oldu.
Allah'ım iyilik, sağlık versin. Şimdi Timur'umla ilgili çok detaylı bir konuşma yapacağız.
Allah razı olsun abi.
Çünkü çok ilginç bir gelişi var köye. Bunların hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız ama öncesinde Timur seni bir tanıyalım. Biz seni tanıyoruz ama izleyicilerimiz de tanısın.
Abi ismim Timur Bulut. Konya Karatay Esentepe köyünde yaşıyorum şu anda. Yaşım 33. Bundan 3 yıl önce ani bir kararla köye yerleşme kararı aldım. Şu anda artık burada yaşıyorum.
Bunun detayını soracağım. Bunun detayını soracağım ama şimdi buradan hemen diğer yerlere geçmek istiyorum. Çünkü o kadar çok bir gelişim aşamasındasın ki. Bir tanesi Keyifhane. Şu an siz de arkada görüyorsunuz. Keyifhane. Birazdan içeri de gireceğiz. Keyifhane'de sohbet edeceğiz. Keyifli bir şekilde. Ama öncesinde Timur burada tavukları var, kuzuları var.
Evet abi. Aynen.
Hatta üstüne oteli bile var. Evet evet, yanlış duymadınız. Karatay, Esentepe'de, Aksaray'ın sınırları içerisinde, il sınırları içerisinde, yakınında otel bile var. Hadi buyurun.
Sabah kahvaltısında olmazsa olmazı yumurta. Sabahları ilk işim işte tavuklarıma bakmak, onların kümeslerin kapısını açmak. O günkü tüketeceğim yumurtayı almak. Fazlasını saklıyorum. Sizlerin gibi sevdiğim dostlarım köye ziyarete geldiğinde onlara hediye ediyorum.
Oo, hem ikram ediyorsun hem ediyor diyorsun.
Aynen. Çünkü bol bereketli hayvanlar. Siz ne verirseniz daha fazlasını size vermek için hep çalışıyorlar.
Vallahi zaten siz de çalışkansınız mahalle olarak.
<laughs> Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun. Efendim tavuklarımızı gördünüz. Şimdi kuzulara doğru gidiyoruz. Ve kuzularımızın olduğu çardağa ulaştık. Evet abi, nasıl bir çadır bu?
Burası 3 katmanlı yalıtımlı bir çadır. Küçük baş ve büyük baş hayvanlara özel. Burayı ben 2 yıl önce yaptırdım. Köye geldikten sonra ikinci yılımda hayvan sayımı arttırarak bu kapalı alanı yaptım. Burası 10'a 30, 300 metrekare bir alan.
Kaç hayvan alıyor burası?
Burası damızlık olarak 200-250 hayvan maksimum. Yani Çevirebilecek şekilde tabii.
Koyun alabiliriz.
200 hayvanı rahat bir şekilde yani yapılabilir.
Büyükbaş olmaz değil mi burada?
Yani bölünebilirse tabii aynen.
Ama onun için farklı aksesuarlar lazım.
Farklı şeyler yapılması gerekiyor. Onun harici yapılabiliyor yani.
Yani bu şekilde büyükbaş hayvanlar için olan da var.
Aynen. Aynen. Şu anki bu hayvanlarımız da sütten çıkmış, yayılımını yapmış ve kasaplık için yetiştirdiğimiz etlik hayvanlar.
Etlik hayvanlar.
Aynen.
Kaç tane hayvan var burada?
Burada yaklaşık 75 tane kuzumuz var.
Ay maşallah.
Bir ay sonra aşağı yukarı bunlar kesime gelecek. Şu anda besideler.
İnşallah. Bak geliyor bir tanesi. Gel gel. Yabancı değiliz biz, gel.
Gel. <laughs>
Gel gel. Timur'un arkadaşlarıyız, gel.
Öp bakayım amcanın elini.
Gel. <laughs>
<laughs> Bunlar da bizim akıllı oluklarımız abi.
Hı.
Bunların içine yemleri döküyoruz. Belli bir dönemden sonra hayvanlar ilk başta alıştıktan sonra bu şekilde bu olukları dolduruyoruz ve hayvan acıktığı zaman 24 saat boyunca buradan yemini tüketiyor.
Peki bunların hani bakımına falan tamamen kendin mi ilgileniyorsun?
Yanımda çalışan arkadaşlar var. Onlarla beraber tabii.
Ha, beraber.
Aynen yani yoksa tek başıma kesinlikle mümkün değil yani.
Kendi başına değilsin zaten, mümkün değil yani tarla, işte hayvancılık, efendim söyleyeyim yani bunların hepsi ayrı ayrı işler ve onlar için yardımcı mutlaka olmak zorunda.
Kesinlikle. Mutlaka, mutlaka abi.
Ama sen aile olarak tek burada kendin yaşıyorsun.
Burada yalnızım aynen.
Yalnız. Yalnızım dostlarım, yalnızım, yalnız. <laughs> Şimdi Timur'umla beraber biz çardağı gördük. Koyunlarımızı da dışarıya çıkardık. Bir hava aldılar. Onlar da bizim gibi. Şimdi otele geldik.
Evet.
Yani buraya otel mi diyelim, Esentepe Oteli mi diyelim, yoksa misafirhane mi diyelim, stajyerhane mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum.
Yani genel anlamda sadece köy hayatını merak eden, buraya yani köy hayatını yaşamak isteyen, bu tarım ürünlerinin nasıl yetiştiğini görmek isteyen insanlara yani köy enstitüsü de diyebiliriz yani.
He.
Bir stajyer de olabilir yani.
Yani burada aynen. Misafirhane yani en azından sana gelen misafirlerin rahatlıkla konaklayabileceği bir alan. Eski odalardan diyebiliriz buraya.
Evet.
Ama burada ne oda kültürü var ne kahvehane kültürü var.
Aynen köyümüzde
İkisi de yok. Bunları da konuşacağız. Ama misafirhaneyi bir görelim, otelimizi bir görelim. Esentepe'nin otelini, Timur'un otelini bir görelim. Terliklere varıncaya kadar ince düşünülmüş. Amerikan mutfak yapılmış. <laughs> Abi burası ne böyle ya?
yani gelen misafirlerimizin en rahat şekilde konaklamalar için her şeyi düşündüm burada.
Şu yan taraf ne?
Orası yatak odası abi.
Yatak odası.
Aynen yatak odası.
Giriş mutfak.
Giriş mutfak direkt.
Sağ taraf sedirli oda.
Sağ
Taraf sedirli odamız. Vallahi çok güzel olmuş ya. Oo, insan burada vallahi ben kalırım burada ya.
Çok güzel yapılmış, çok güzel düşünülmüş. Çok ince düşünülmüş. Yani hani bu günümüzde butik oteller var ya değerli izleyenler. Aynı butik otel tarzında yerler yapılmış. Alanlar inşa edilmiş. Çok güzel düşünülmüş.
sessiz, sakin. Yani burada insanlar şehrin o gürültüsünden, Trafik gürültüsünden, insan kalabalığından uzak. Akşam burada kendi sesin, kendi çıkardığın ses harici hiçbir şey duyamazsın.
Yani bir de hayvan sesleri olursa.
Aynen, olursa hayvan sesi.
Gel Fazıl, gel gel. Bu tarafa da bak, gel. İnsanlar burada en azından bir aile kalacak şekilde tasarlanmış yani burası.
Tabii. Bir aile kalabileceği şekilde işte yine burayı sedirli bir şekilde düşündüm. Akşam burada rahat bir şekilde oturup dinlenebilecekleri bir alan.
Bizim Konya tabiriyle yamışsınlar ya.
Heh, yansınlar abi, uzansınlar.
Keyfine baksınlar.
Vallahi ya.
Ama
Hani rahatlıkla akşamları yamışabileceğiniz bir yer yapılmış burada.
kesinlikle abi.
Güzel düşünülmüş ya. Detayları konuşacağız. Detayları konuşacağız. Burayı misafirhaneyi de görelim dedik. Şimdi asıl keyifhaneye gidiyoruz. Değerli söyleyeceklerimiz var takipçileri, değerli izleyenler. Yeni bir bölümle daha huzurlarınızdayız. Bugün sizleri çok farklı bir mekana getirdik. Çok farklı bir yerdeyiz. Dışarıda bir çekimdeyiz. Konya'ya 90 kilometre mesafede Karatay ilçemize bağlı Esentepe Mahallesi, Esentepe köyündeyiz. Ve burada ilginç bir yaşamın, ilginç bir hikayenin tadına varacağız birlikte. Yanımda değerli kardeşim, çok kısa zamanda tanıdığım ama çok sevdiğim Timur var. Timurcuğum nasılsın?
Elhamdülillah abi, iyiyim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Ya ne güzel böyle bir mekan yapmışsın. Yani o kadar beğendim ki çok mutlu oldum ya. Hem geldiğim için hem buraları gördüğüm için. Şimdi tabii ben seni tanıyorum ama takipçilerimiz tanımıyor. Kendini tanıtmakla başlayalım mı buna?
Tabii ki abi. İsmim Timur Bulut. 1990 Konya doğumluyum. Esentepe köyünde yaşıyorum şu anda. 3 yıl önce hayatımda yeni bir süreç başladı. Pandemi sürecinde artık şehir hayatına bir son vererek sırtıma işte ceketimi aldım, her şeyimi, pulumu, pırtımı topladım, çıktım yola, köye geldim.
Çıktım yola.
Artık köyde yaşamaya karar verdim bundan 3 yıl önce. Şu anda köyde yaşıyorum. Burada tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum.
Şimdi Timur daha önce Konya'da bir esnaftı. Farklı farklı sektörlerde de görev aldı.
Aynen.
Sonrasında bir anda ne olduysa pılını pırtını topladı, döndü geldi köye. Yani insanlar genelde hani köyden indim şehre, hatta İstanbul'un taşı toprağı altın diyen İstanbul'a gitti. Köylerden ve dahi farklı illerden. Ama farklı bir durum söz konusu. Şehirden köye bir dönüş. Yani nereden çıktı bu Timur? Hani niye köye dönme isteği var?
Yani abi bu süreçte öncelikle pandemi sürecinde oldu.
Pandemide başladı.
Aynen pandemiyle başladı. Sizin de aracılığınızla pandemi sürecinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum.
Eyvallah.
Ben o süreçte babamın isteği üzerine Köye geldim. Tam Ekim aylarıydı. O aylarda işte babam normalde kıraç tarım, susuz tarımla uğraşıyorlardı.
Hı hı.
Onlara yardım amaçlı geldim. Bana bir hafta sonu gelir misin dedi. O hafta sonu işte o pandemi sürecinde de bir sokağa çıkma yasağı vardı. Köye geldim. Birkaç gün burada kaldım. Sonrasında kendimi buraya ait olduğumu hissettim aslında. Yani dedim ki burada tabii canım normalde Konya'da doğdum büyüdüm.
Normalde Konya'da doğdun, büyüdün.
Köyle çok bir alakam yok. Çocukken daha çok geliyordum ama daha sonrasında iş hayatı vesaire derken artık köye hiç gelmez olmuştuk.
İş hayatı,
Sonrasında yani o süreçte ben bu köyde yaşarım dedim yani. Yani burada da bir düzen vesaire vardı. Arazilerimiz vardı.
kurulu bir ev vardı.
Aynen. Kurulu bir ev vardı. Sonrasında işte geliştirdim.
Sen geliştirdin.
Üstüne bir şeyler koydum. O şekilde köye yerleşme kararı aldım. Yani bu da şöyle oldu. Yani akşam işte otururken düşündüm yani ne yapabilirim? Yapabilir miyim? Yaşayabilir miyim burada? Vesaire derken sabah kalktım. Kahvaltı öncesi babama sordum. Bizim tarlalarımız nerede? Yani bilmiyorum sonuçta yani. İşte arazilerimize gezdim. Sonra kahvaltıda babama ben şehir hayatını bırakacağımı ve artık köye yerleşeceğimi söyledim.
Ne dedi?
Sen ciddi misin dedi. Yapabilir misin dedi. Dedim ki yani herkes nasıl yapıyorsa biz de yaparız yani sonuçta. Hani ben de Allah'ın izniyle yani ben de Allah'ın izniyle istediğim her işi yaparım yani.
Yani kanım buradan geliyor yani.
Hani bir işe başladıysam
Mutlaka. Azimliyim diyorsun yani.
başarı sağlamaya gayret ederim yani.
Kesinlikle. Ya insan yapamayacağı hiçbir şey yok.
Kesinlikle.
Yeter ki istesin.
Aynen. İnsan yani gerçekten istediği zaman yapamayacağı hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sen de bunların bir tane yani örneğini bize göstermiş oldun.
Evet.
Şimdi değerli izleyenler, biz Keyifhane'deyiz. Biraz önce yine Timur kardeşimin otelini gördük. Keyifhane, bu keyifhaneyi tamam hadi evi yaptın be adam. Hadi evi toparladın. Sonra tarlaların yerini gördün. Dedin ki ben köy hayatına başlayacağım. Ama yine köyde olmayan bir şey yapmışsın bahçenin içine. Keyifhane. Yani öyle bir keyifhane ki şu an siz de ekranlarda görüyorsunuz. Sinevizyon perdesine varıncaya kadar var. Yani <laughs> sedirinden, efendim söyleyeyim, somyasından, kuzineli sobasından ve akustik ve dekoratif şeylerle odayı süslemiş. Keyifhane, şöminesi bile var. Böyle bir odayı yapmak hani nereden geldi aklına? Neden böyle bir şey yapmak istedin?
Yani şöyle düşündüm abi. Tabii bu tarla işleri vesaire olduktan sonra hani akşam illaki günün yorgunluğunu atacağımız, kendimi dinleyebileceğim, kendimi muhasebe edebileceğim bir ortam olsun istedim ve öncelikle kendim için.
Sonrasında sizin gibi değerli misafirlerimizi bu şekilde dostlarla burada en güzel şekilde ağırlamak için.
Dostlarla Aslında bu şuradan da geliyor olabilir mi Timur? Hani sizin köyünüzde adet olarak kesinlikle kahvehane kültürü yok.
Yok.
Oda kültürü yok.
Oda kültürü yok. Yani daha öncesinde geçmiş zamanda varmış odalar.
Hmm.
Ama artık zamanla bitiyor ve şu anda zaten köyümüzde herhangi bir kahve vesaire yok.
Yok.
Şu anda sadece işte herkes işiyle uğraşıyor.
Hmm.
O yüzden oda kültürü ve heh, aynen.
İşten güçten zaten zaman da kalmıyor yani.
Çünkü ektim, diktim vesaire derken çok az bir zamanımız kalıyor. Aslında o yaz boyu sürecinde, yani bahardan sonra işler başladı mı kar yere düşene kadar, sadece tarımla uğraşıyorsan kar yere düşene kadar.
Hmm.
Hayvancılık da varsa hiç yok.
Hiç yok. Duruş hiç yok.
Kesinlikle hayvancılık da varsa yılın 365 günü çalışmak zorundasın.
Şimdi keyifhaneyi sadece hani kendim istirahat edebileceğim, dostlarımla vakit geçirebileceğim ayrı bir oda olsun dediğin için yaptın.
Hı hı. Aynen burayı onun için yaptım. Hatta burada işte mesela yukarıda görmüş olduğunuz kiriş benim dedemin babasından kalma çardağın kirişiymiş.
Oo.
Dedeme onu gördüm. Dede dedim.
Onun da bir anlamı var.
Aynen dede dedim ya ben bu kirişi Keyifhane, yani o zaman tabii ismi Keyifhane değildi. İlk inşaatına başladığımda.
Hı. Daha adı yoktu o zaman.
Adı yoktu yani o zaman.
Atsız oda falan.
Atsız odaydı o zaman için. Sonrasında işte dedim dede yani ben onu kullanabilir miyim? Hay hay dedi. Allah razı olsun. O da onu verdi. Buraya onunla beraber başladım yani hani yapımına, inşaat yapımına. Ve çoğu şeyi kendim yaptım. Çünkü başta geldiğim zaman birçok şeyi el emeğimle yaptım birçok şeyi.
Kendi el emeğin yani.
Sonrasında işte yavaş yavaş bahçe düzeni vesaire derken tavuk bu 3 yıl bir ay gibi bir zaman oldu.
Ne kadar süre oldu?
Ben köye tamamen yerleşeli.
Tamamen yerleşeli. Çok kısa bir süre ya.
Aynen çok kısa bir süre ama
Güzel, çok yolda kat etmişsin yani.
yol ciddi manada yol kat ettim. Yani Rabbim yardım etti ama ciddi manada çalıştım yani. Hani büyük bir
Çok iyi ya. Yani ben çok mutlu oldum. Niye? Yani 3 yıl önce karar veriyorsun pandemide. Ben gidiyorum. Geldin hadi tamam. Ama daha öncesinde hani bunun bir altyapısı yok sende.
kesinlikle.
Zamanla ama hani babadan gelme dediğim gibi kan çeker ya hani köy hayatına sanki daha önceden meyilliymişsin gibi.
Evet.
Bir anda hemen buraya adapte olmuşsun yani.
Aynen. Yani hem araştırarak ya günümüzde internet çağı her şeye ulaşabiliyoruz.
Tabii.
Doğru kullandığın sürece sana büyük bir fayda sağlıyor.
Kesinlikle.
Onun da sayesinde araştırarak vesaire okuyarak en temiz, en güvenilir şekilde üretmeye çalıştım yani. Şu anda hem teknoloji hem de tarım konusunda her en kullanılabilecek bütün teknolojiyi kullanmaya da gayret ediyorum.
Yani burada senin kendine ait tavukların var.
Aynen.
Yumurtalarını tazecik alıyorsun.
Aynen öyle.
Efendim söyleyeyim, her gün kendin o taze yumurtalardan yiyorsun. Tavukların doğal kendi halinde besleniyorlar.
Aynen.
Efendime söyleyeyim, kuzuların var. Daha çokmuş daha önce herhalde.
Aynen.
Biraz daha azaltmışsın.
Aynen. Yani şimdi şöyle aslında milyonluk şehirlerde yaşarken insanlar hepimiz istediğimiz şey ne? Köy yumurtası.
Evet.
Milyonluk şehirlere köy hayatını getirmeye çalışıyoruz. Aslında bizim yani yaşayabiliriz yani bu köy hayatını. Zaten bu köye geldikten sonraki bu otel fikrim de oradan geliyor. Yani ben cesaret ettim, yaptım ama benim yaptığım cesareti herkes gösteremeyebilir yani.
Kesinlikle ya, insanlar hani onu şey olarak da yorumlarlar. Ya ne alaka, ne yapacaksın Timur, Allah'ını seversen diyen de olabilir.
Heh, yani aynen.
Hazır sen yeri gelmişken söylemişken tabii ki otelden de bahsedelim biraz. Yani bu otelin devamı gelecek mi ya da bunu yaptığın zaman ne düşündün? Bunlardan da bahset istiyorum.
Yani ben ilk onu yapmaktaki amacım yani burada insanlar hani demiştim yani benim yaptığım cesareti gösteremeyebilir veya ilk başta bir görmek isteyecek insanlar. Çünkü hem maliyet yani biraz da mesela ben normal Instagram hesabımdaki hikayeden paylaşırken insanlar orada hep kamerada güzel görüntüler olur.
Güzel, güzel görüntüler geliyor.
Ama bir de bu işin bir arka planı nasıl her işte olduğu gibi yani bir de arka planı olur.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
İnsanların birebir onu gelip görmesi için o heh, hani tabii zor ama şöyle köyde yoruluyorsun ama şehirde hem fiziken yoruluyorsun hem de ruhen.
Aslında bu kadar da güzel hani göründüğü gibi de değil, zor anlamında.
Yani o yüzden burada köyde sadece fizike yani beden yorgunluğu oluyor.
Evet.
O da uyuyunca köyde geçiyor. Ama şehirdeki o kafa yorgunluğu vesaire asla geçmiyor. Onu biz de yaşadık yani yıllarca.
Kesinlikle. Ya bir de insanlarla hani çok daha fazla diyalog içerisindesin esnaf olduğun için.
Kesinlikle.
Sürekli insanlarla bir uğraş var.
Aynen.
Yani 10 sene onlarla uğraşmasan onlar seninle uğraşıyor.
Aynen.
Farklı bir durum var. Ama burada öyle bir şey yok.
Burada öyle bir şey yok. Buradaki sıkıntılar da var.
Tavuklar seninle uğraşmazlar.
Yok burada da sıkıntılar var. Mesela bahçemde çürümüş domates. Yumurtlamayan tavuklar. İşte kuzusunu almayan koyun. Mesela bu tarz sıkıntılar da var yani.
Ya onlar var ama onlar tatlı şeyler yani.
<laughs> Evet.
Hani onları seni ileride tekrar tekrar düşünüp seni rahatsız etmez yani.
Heh. Yok, kesinlikle.
Ama oradaki ortam başka bir şey.
Aynen yani. Ha, yani bunu ben işte latife amaçlı yani buradaki sıkıntılar da bu kadar oluyor.
Aynen öyle. İşte bu sıkıntılar insanların istediği sıkıntılar.
Evet.
Yani diğer anlattığımız, anlatmaya çalıştığımız o sıkıntıların yanında bunlar insanların keşke böyle sıkıntılarımız olsun aman yani şöyle olmasın da diyebileceği durumlar diyebiliriz yani.
Aynen. Aynen. Yani bir de mesela ben her zaman bunu söylerim.
Şehirde evden adımını attığın zaman cebinden para çıkmaya başlar. Bu sabah kahvaltısını bir simitle başlar, dolmuşa binmekle başlar, bir yerden bir yere gitmekle başlar, bir su içmekle bile başlar.
Hı hı.
Ama köyde ne kadar evden adımını dışarı atarsan o kadar çok para kazanırsın. Bahçeye gidersin, kuzuna bakarsın, tavuğuna bakarsın. Sürekli bir girdi olur. Yani heh, o kadar da sana getirisi var.
Yani ne kadar emek var. Yani ne, aynen öyle. Kesinlikle. Hani eskiden dedilermiş ya atalarımız, ne kadar ekmek o kadar köfte diye.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Gerçekten burada verdiğin emeğin karşılığını sürekli kendine alıyorsun. Yani bir şekilde kuzuya sen baktıysan ya da ne bileyim bizim avar diye tabir ettiğimiz bahçemizdeki domatesimiz, biberimiz, patatesimiz, soğanımız ne varsa bunlara sen kendi böyle içten sevgiyle baktıysan, gerçek niyetle onları yetiştirmek için efendim söyleyeyim aman çıksın gitsin yiyelim de bitsin gitsin değil de hani onları böyle severek büyütürsen onlar gerçekten sana fayda oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bitki hani derler ya atalarımız harman tarlada iz olmayan harmanda yüz olmaz.
Heh.
Gerçekten öyle. Yani bitki ben her zaman mesela sabah olsun gün doğarken falan tarlalarımı geziyorum. Kim hem hastalıklar vesaire sabah gün doğumunda çok belli olur. Bitki de senin geldiğini hissediyor yani. O da bir canlı yani sonuçta.
Evet evet aynen öyle.
O da bir canlı yani senin geldiğini hissediyor.
Peki şimdi sen ekmeye başladın, hani 3 yıl oldu artık, iyice çiftçi oldun diyebiliriz yani.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Bu çiftçilikte burada ekilenlerden hepsi sende de var mı? Pancar.
Tabii tabii. Bütün o çeşitlerden ekiyoruz. Yani onu ekmemizdeki maksat da hepsinin farklı bir harman zamanı oluyor.
Hı hı.
Ya çiftçinin de bir döngü olması gerekiyor.
Sürekli de bir döngü olmuş oluyor.
Aynı ürünü ekersen tek hasat olur. Onun harici hani ona göre masraflarını zorlanabilirsin. Bir de tarlalara her zaman aynı ürünleri ekemiyorsun. Çünkü bir üründen sonra diğer ürün olabiliyor veya öbür ürün aynı şekilde ekemiyorsun.
Hı.
Pancarda olduğu gibi. Bunlar hastalık yapabiliyor vesaire. O yüzden farklı ürünler ekerek hem para girişini, para akışını rahatlatıyorsun. Çünkü farklı ürünlerin her zaman aynen girdi oluyor farklı aylarda.
Ciroya girdi var yani sonuçta.
Çünkü çiftçinin aynen çiftçinin
Bir ürün satıyorsun, belli bir ay sonra alıyorsun parasını. Ama öbürünün parası gelmiş oluyor.
aynen yani bir maaşı vesaire yok.
Bir denge oluyor.
Aylık işte o anki harmana göre paranı oradan kazanıyorsun ve bir yıl kesinlikle borçlanırken de onu öyle borçlanıyorsun.
Borçlanırken de öyle borçlanıyorsun. Ya hani meşhur bir söz vardır ya, izleyicilerimiz de bilir muhtemelen. Hani böyle çiftçiler bir şey alırken yaren biz bunu iki harman bir pancar vereceğiz gibi.
Heh, aynen.
Onların vadesi öyle.
Pancarı ödeyelim. Aynen öyle.
Pancara verelim.
Temiz, temiz, güzel bir ticaret. Yani pancara ödeyelim yani.
Kesinlikle. Aynen öyle. Çekimiz, senedimiz bizimki pancara ya da harmana.
Evet. <laughs> Aynen.
Aynen öyle.
Ya iki armağan bir pancar dediğin zaman da o yani 2,5 yılı buluyor yani.
Kesinlikle ama dediğiniz gibi buradaki ticaret o şekilde dönüyor.
<laughs> Ne güzel. Vallahi ben seni tebrik ediyorum. İzleyicilerimiz de muhtemelen gıptayla izlemişlerdir ve muhtemelen seni buraya ziyarete gelecek olanlar vardır diye düşünüyorum.
İnşallah kapımız herkese açık.
Heh, onu söyleyelim. Yani bizim kapımız herkese açık.
Kesinlikle.
Hazreti Mevlana'nın torunu olarak Timur diyor ki ne olursan ol gel.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. <laughs> Gel yani.
Kapımız açık. Yani gerçekten köy yerlerindeki o misafirperverlik, o samimiyet hala burada devam ediyor. Çekim yaparken de biz bunu hissettik. Allah hepsinden razı olsun. En başta senden.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Misafir dokuzunu bırakır, birini yer, dokuzunu bırakır. O yüzden herkese kapımız açık. Buyursunlar, gelsinler.
Buyursunlar gelsinler.
Başımızın üstüne yerleri var.
Bu butik otelde, çiftçi otelde kalma şartlarını bizlere söyler misin? Şimdi biz biliyoruz ama çiftçi otelde illaki kalmak isteyenler olacak. Onlar nasıl kalacaklar? Nasıl gelecekler? Konaklama şartları neler?
Konaklama şartlarımız bir defa bayanlarda yazma ve şal var. Öncelikle erkeklerde de aynı şekilde işte yelek, kasket vesaire uygun bir iş kıyafeti, köydeki ortama uygun bir şekilde. Bundaki amacımız sonuçta takım elbiseyle tarlaya gidilmez.
Evet.
Bir futbol üniformasıyla, işte formayla işte ahıra girilmez. O yüzden bu ortamı tam manasıyla yaşayabilmemiz için öncelikle kılık kıyafetle başlıyoruz.
Tabii.
Kılık kıyafetimiz onlar olacak. Köydeki işte tavukların altından yumurtayı ücretsiz bir şekilde alabilirsin, tüketebilirsin ama yem attığın sürece.
He.
Dolapta kuzu etimiz var. Kuzu etinden yiyebilirsin ama kuzulara baktığın sürece, yani yemlediğin sürece. O yüzden burada günlük rutin işlere dahil olarak aynen kesinlikle var
Oo. Yani şeyden, bahçemizden domates, biber yiyebilirsiniz. Dalından koparıp yiyebilirsiniz.
ama baktığınız sürece, suladığınız sürece veya otunu aldığınız sürece.
Baktığınız sürece.
Ha buradaki amaç da insanlar onu hani nasıl yetişiyor hem görsün hem bilgi sahibi olsun. Ya yani çünkü tarımın önemini daha iyi anladığımız şu günlerde gelecekte gerçekten bir domatesin nasıl yetiştiğini bilmeyecek çocuklarımız olacağını düşünüyorum. O yüzden buradaki amacım hiçbir ticari bir beklentisi olmadan, yani oraya ciddi bir para da harcadım ama ben amacım gelecek nesillere bu tarımı nasıl yapabiliriz? Hani sonuçta gelen misafirlerin çocukları olacak veya kendileri de yani belki buraya gelen bir misafirimiz cesaret edecek.
Kesinlikle. Belki de yeni evli bir çift gelecek.
Heh, cesaret edecek, köylerine geçecekler, gidecekler. Onlar üretime geçecek. Sonuçta ben bundan birkaç yıl önce hiç pancar üreten bir insan değildim.
Değildin.
Ama şu anda hiç bilmiyordum belki.
Nasıl üretildiğini de bilmiyordun.
Yani bilmiyordum ama şu anda pancar, diğer ürünler hepsini üretiyorum ve Gerçekten çiftçilik çok önemli. Ülkemiz için sonuçta betonları yiyemiyoruz.
Ülkemiz için çok önemli. Aynen öyle.
Tüketemiyoruz yani. Yani o yüzden köylerimizin hiçbir zaman boş kalmaması lazım.
Tarıma, gıdaya kesinlikle.
Kesinlikle. Yani sonuçta Ramazan'da oruç tutuyoruz. Bir gün sabahtan akşama aç kalıyoruz.
Evet.
Yani o yüzden her gün yemek tüketmeliyiz aslında yani Ramazan harici. O yüzden tarım gerçekten çok önemli.
Eyvallah. Tarımın zaten ülkemiz için hani ne kadar önemli olduğunu hani biz ne bilek beyim büyükler bilir diyor da
Aynen.
herkes çok iyi biliyor ki tarım ülkemizde olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
En büyük yatırımın tarım olması gerektiğini bütün büyüklerimiz söylüyor zaten.
Aynen. Ben otelimde de bir kütüphane yaptım. Orada da işte burada şeker pancarı, yetiştirici ve hastalıkları.
Hı hı.
Yani burada insanlar geldiği zaman bu kitapları akşam dinlenme anında bitkisel, aynen.
Bitkisel üretimde nelere dikkat edilmesi lazım?
İşte domates yetiştiriciliği, tarımda biyolojik çözümler vesaire bu tarz kitaplarda bulunduruyorum.
Domates yetiştiriciliği. Kitaplar bulunduruyoruz. Hani merakınızı gidermek adına da kitaplardan da faydalanabiliyorsunuz.
Aynen. Yani bana sorarlar vesaire ama onun harici diğer bilgi sahibi olmaları adına da küçük bir kütüphane yaptım.
City Otel'de yani aradığınız her şey var.
Aynen.
Bulaşık makinesinden, <laughs> çamaşır makinesinden, efendim kütüphanesine muazzam bir oda olmuş gerçekten. Yani insanlar oraya ya bir gün sadece burada kalmak için gelebilirler yani.
İnşallah.
Öyle bir yer yapmışsın.
İnşallah. Her zaman baş tacı.
Seni tebrik ediyorum. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tam örnek olacak bir kişisin. Buradan takipçilerimize, izleyicilerimize şunu söyleyelim. Eğer bu otelde kalmak istiyorsanız ya da bu alanda siz de misafir olmak istiyorsanız Timur Bulut'la iletişime geçmeniz lazım. Nasıl iletişime geçeceksiniz? En basit yolunu söylüyorum. Timur'un Instagram hesabı var ve o Instagram hesabından artık gençlerin yeni söylemiyle biz de sizlere <laughs> söyleyelim.
Aynen.
DM'den yürüyebilirsiniz. <laughs> DM'de yazabilirsiniz.
<laughs> Aynen inşallah.
Eskiden hani Messenger'dı, ne bileyim MSN'ydi, WhatsApp'tı falan.
Aynen. <laughs>
Şimdi DM'den yazıyorlar.
Aynen öyle var.
DM'den ulaşabilirler. Tam adresimizi söyleyelim.
Kesinlikle. Timur alt tire BLT, Timur Bulut diye yazdıkları zaman zaten hesabım açık.
Hesaba ulaşabilirler.
Oradan görebilirler.
Aynı zamanda Timur oradan da kendi paylaşımlarını da yapıyor.
Aynen.
Yani köy hayatına dair neler yaptığını, eğlenceli kısımlarını özellikle
Kesinlikle. Bir aynen. Günlük yaşantımı her gün iş yoğunluğuma göre her gün orada paylaşım yapıyorum. Yani sabah uyandım, neler yapıyorum akşama kadar o günkü yaşantımı, yaptığım işleri ufak ufak aynen orada paylaşım yapıyorum.
ufak ufak insanlarla paylaşıyorsun. Bu da senin için bir hani aslında bir uğraş, bir eğlence, hobi anlamında.
Aynen. Kesinlikle.
Timur'un sigarası yok. Ciddi söylüyorum. Hani bunu rahatlıkla söylüyorum. Sigarası, alkol, ne bileyim işte farklı şeyler, hiç işi yok.
Hiç işi yok. Tamamen kendini böyle iş hayatına adamış ve yaptığı şeylerle mutlu olabilmeyi becerebilen bir insan. O yüzden sizlerin huzurunda tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığın için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah.
İnşallah yine başka bir zaman tekrar buluşmak üzere diye sana veda edeceğim artık.
Abi bir dahaki sefere seni otelde konaklamak üzere kasketini, o iş kıyafetlerinle otelde konaklama.
<laughs> Tam köylü İsmail'le
Köylü <laughs> o şekilde bekliyorum yani.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Değerli söyleyeceklerimiz var takipçileri. Bir bölümün daha sonuna geldik. İnşallah başka bir bölümde tekrar görüşmek, buluşmak ümidiyle sizleri Yaradan Rabbimize emanet ediyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.